Evet arkadaşlar, bugün domino taşı durdurmaya çalışıyoruz. Durdurduktan sonra onu devireceğim.
Öbür taraftan başlar mısın anneciğim?
Tamam.
Zipper diş macunu yarışı yapalım mı?
Anne videodayız, unutma.
<laughs>
Mumyasından baksanıza.
Peki unutmam. Hayır, saçlarımı
Ay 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 ay.
Tamam mı?
Hay hay. Hey hey hey.
İşçiliğim lekelendi. Mahvoldu.
Yetersiz domino taşı. Lütfen daha öne geliniz.
<laughs> Geldik daha.
<laughs> Şöyle, şöyle. Aman kızım, aman. Bırak.
Lafını geri al Şerif Bırak.
Siz ciddi misiniz? Delil ya da nedenler falan vardır. İsterseniz yardım edebilirim.
Acayip iyidir. Hatta
Kızım sen deviriyorsun ya hani yavrum.
Bütün deliller keçiyi gösteriyor.
Evet, bırakın çocuk yardım etsin. İnan bana kafası çok iyi çalışır.
Şu işe bakın. Şehir çocuğu havalı telefonuyla ilgisini çözebileceğini sanıyor.
O tarafa doğru değil, bu tarafa doğru.
Şehir çocuğu, şehir çocuğu.
Ha, hepsi bu tarafa mı baksın? Affedersin.
Şirin mi? Sahiden çok şirinsin.
İnci.
Bence sonrasında işte büyüklere bırak.
Bir tane daha var.
Bütün birimlerin dikkatini. Steve kavunu ağzına tutacak.
Son bir.
Tekrar ediyorum, bütün bir kavunu.
Bu bir 23-16
Ben devireceğim, ben devireceğim ya. Arkadaşlar.
Yok, özür dilerim kızım, özür dilerim. <laughs> Hemen düzeltiyorum arkadaşlar. Ben çok elim hızlıdır zaten. İnci'ye hemen diziyorum tekrardan bunları. Tık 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 şimdi. <laughs> Ay Allah, bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Sonuçta bir video kızım, değil mi? Beni üzmezsin herhalde bu video için.
Her şey olabilir.
Yaptım, gitti o da.
Tek ipucu bulmamız aylar sürebilir.
Şuna bak. Bir ipucu.
Pü pü pü.
Ayak izleri.
Çok tuhaf. Ayakkabının altı değil.
Üstelik şu tarafa gidiyor. Peki ne düşünüyorsun?
Bana sorarsanız bu bir balta.
Durun biraz. Oduncu.
Tabii ya.
Al bakalım.
Bedava pizzayı alamayınca sinirlenmiş olmalı.
Hem de cinayet işleyecek kadar.
Ha, aslan den mi yaptı? Durmadan şu asabi motosikletçilerle takılıyordu.
Ne pizza oraya gidecek?
Bakın arkadaşlar benim filmime. Bu.
Hey, şu tabutu taşımama yardım edin hadi. Mumya için anma töreni yapacağım. Küçük ama şık bir şey.
Bakın.
Üzgünüm harika amcasından ama davada yeni bir gelişme var.
Davada gelişme var.
Derhal katili sorgulamak için kasabaya gitmeliyiz.
Kızım senin için hazırladım.
Bakın. Şimdi
Galiba konumuzu
<laughs>
Çocuklar, öcümü alın.
Tamam İnci çekiyor anneciğim.
Evet arkadaşlar. Deviriyorum işte. Bakın geliyorum şimdi.
Hadi bakalım başlıyoruz.
Wow.
Elimle devirmek.
Çok güzel oldu.
Kim eliyle deviremez?